Hadi pusulayı tekrar izleyelim. Bugün Türk Halk Edebiyatı'nın önemli bir ozanını araştırman gerekiyor. on yedinci yüzyılda yaşayan ozanın doğum yeri ve tarihi hakkında kesin bilgiler bulunmuyor. Duygu yüklü eserlerinde dili etkileyici şekilde kullanmasıyla tanınıyor. Dil ve ölçü bakımından divan edebiyatının etkisinden uzak kalan ozan, şiirlerinde genellikle Güneydoğu Anadolu insanının o dönemdeki günlük konuşma dilini kullanıyor. Göçebe yaşamın vazgeçilmez bir parçası olan doğa, şiirlerinde başlıca tema olarak dikkat çekiyor. Dostum, şimdi beni dikkatle dinle. Sana halk ozanının şiirlerinden bir dörtlük okuyacağım. Yürü bire yalan dünya, sana konan göçer bir gün. İnsan bir ekine misal, seni eken biçer bir gün. Dostum, eserleri kulaktan kulağa Anadolu'nun dört bir yanına ulaşan ozan, Türk halk şiiri geleneğinde önemli bir yere sahiptir. Bahsettiğim ozanı bulduğunda onun adını taşıyan halk kütüphanesine sahip olan şehre gitmen gerekiyor. Gizli zarf seni bu şehirde bekliyor olacak. Dostum, hafta sonunda benden tablet bilgisayar ya da müzik çalar kazanmak istiyorsan tüm gizli zarfları bulup içindeki şifreleri toplamalısın. Yarın aynı saatte yeni bir ipucu vermek üzere yine burada olacağım. Sakın geç kalma, tamam mı? Hoşça kal.